Herkese selamlar, herkese merhabalar. Son yapılan resmi açıklamalardan sonra iki bin yirmi bir tayfamda biraz böyle hala bir moral bozukluğu görüyorum. Hatta dün açılan videonun yorumlarında da bunu çok rahat görebilirsiniz. Peki ne oldu? Hayırdır? Şimdi niye bu kadar moral bozduk? Niye bu kadar moral düşürdük? Önce şöyle başlayalım arkadaşlar. Bakın şu gerçeği kabul etmek durumundayız biz. Türev bilmeden, integral bilmeden bir makine mühendisi okuyan bir arkadaş hayal edelim mi? Üniversite benim böyle bir arkadaşım vardı biliyor musunuz? İntegralde hocamız dedi bizden Gökhan üç dört sayfa ispat istiyor ve kabul etmiyor birçok şeyi. Ya normalde bunun işte AutoCAD programları falan vardı. Belki güncellenmiştir şimdi birçok şey. Onlar var ama ona rağmen bunu istiyor adam ve geçirmiyor kimseyi dedi ve okulda uzattı bu arkadaş. Şimdi bunları hiç bilmeden giden bir arkadaş canlandırın. Orada ne olur biliyor musunuz? Üniversite tarafında tabii şey diyen var bak pis pis sırıtıyor işte biliyorum orada şey diyor. Hocam bir gidelim de gerisi kolay be. altı senede olur yedi sene. <laughs> Hayır, hayır. Vallahi durum öyle değil. Oraya gidince işler daha da karışıyor. İnsanlar böyle şimdi hani şu anda kazan git diyor. dört sene kimse sana çok fazla konuşmuyor ama orada artık bitir gel oğlum. İşte birini buldun mu evlenecek misin falan. Acayip konuşmalar. Askerlik ne zaman işte falan ne oluyor? Hayat ciddileşiyor. O yüzden gerçekten öyle değil. Bu konuda lütfen bu tarafla alakalı iyi yanları bir görelim. Bu birincisi. İkincisi şu soru çok fazla var. Hocam yani biz nasıl yetiştireceğiz arkadaşlar? Bakın senin en büyük hayalin neydi? Ülkenin en iyi avukat olacağım demiyor muydun? Sen hakim savcı olacağım demiyor muydun? Bir taraftan başka yandan bakalım. Sen ülkenin en iyi sağlıkçısı olacağım işte ya da ben hocam ülkenin en iyi ne olacak doktor olacağım falan demiyor muydun? Bu isimlerin, bu, bu kişilerin iş hayatları gerçekten böyle hep stabil, rutin, tıkır tıkır işleyen işler mi zannediyorsun? Şu an benim birçok doktor arkadaşım nöbetlerden ne kadar şikayetçi sen biliyor musun? Hemşirelik hayali kuranlar var aranızda. Çok iyi biliyorum. Şu anda hemşireler nasıl şeyler yaşıyorlar hiç biliyor musun? Biliyorsundur aslında da hiç konuşuyor musun mesela onlarla? Öğretmenler neler yaşıyor şu anda, öğrenciler ne var? Tam şey diyebiliriz hocam onlar biraz daha rahat. Evet doğru, sağlıkçılara göre daha rahatlar ama şu anda çocuklardan uzak olmanın bir acısı var ya, duygusal bir acısı var. Herkesin rutin olmayan şeyleri şu an yaşanıyor. Tüm dünyada yaşanıyor. Benim hayatım için de aynı şey geçerli. Ben mesela burada normalde belki birkaç video atıp normalde bugüne kadar hep öyle iki video üç video derken şu anda birçok video atmaya başladık. Seminerlere gidemiyorum mesela. Seminerden uzak kaldım mesela. Bunun maddi tarafı var, bunun manevi tarafı var ama bir şekilde hayat bana neyi sunuyorsa bir kader var ve ben de o kadere göre modifiye olmak zorundayım. Türev integral şu anda hayatımızda var. Bak bir de şunu unutma ne olur ya. Eskiden türev integral gerçekten çok zordu. Bak organik kimya da öyleydi. İnanılmaz uzundu ya. Bizim öğrencilerimiz böyle özellikle yirmi tayfası şöyle yapardı. Son aylarda sırf derdi bu konular olurdu. Giderlerdi, net söylüyorum sana, özel ders alırlardı. Ona rağmen halledemeyen öğrencilerimiz olurdu. Çünkü o kadar uzundu ki böyle işleri müfredat inanılmaz genişti. Organik için böyle, sistemler için böyle. Yani bu konuların varlığı herkesi çok korkutuyor. Yani bir öğrencinin ikinci dönemi resmen böyle güme gidiyordu. Şimdi durum ne oldu biliyor musun? Bunlar daha da cılızlaştı. Yani kolay falan demiyorum, öyle kek falan demem asla. Herkese göre kolay zor değişir. Ama vallahi eskiye göre çok değişti. Eskiden kalma bilinçaltındaki şeyleri kafandan bir çıkar. Yani onları çıkarırsan bence bu konularla alakalı kafandaki şeyi biraz da rahatlatırsın. O yüzden şu an YouTube'da bir de şu da var biliyorsun. Envai çeşit hoca var ya burada. Daha şimdiden gir istediğin kanala, limit konuları şu an seni bekliyor. Kolumu çarptım az önce.
E, türev konuları seni bekliyor. Özellikle ilk yirmi bin tayfası eğer diğer konularda iyilerse, mesela A Y T matematik geçen sene otuz üstünde bırakmışlarsa daha şimdiden limit, türev, integraller falan çalışabilirler. Hiçbir mahsur. Organik sistemler yavaş yavaş başlayabilirler ilerleyen dönemler ya da şimdiden. Bu kişiye göre değişir. Hatta onlarla alakalı birkaç not almıştım buraya. Geçen hafta açılan mezunlar videomuzda hocam ilk yirmi bin tayfasına da böyle dereceye özel videolar atabilir misiniz demişlerdi. Atarız arkadaşlar. Neden? Çünkü sizler de bu ülkenin geleceğisiniz. elli bin isteyen de, altmış bin isteyen de, yüz bin isteyen de benim için fark etmiyor. Herkes bu ülkenin geleceği takımın içerisinde. O yüzden size de özel bu videoları atarım. Bak ne oldu şu anda? Az önce böyle bir talep var dedik ve bu talebe yeni bir video içeriği çıkacak. Yine bana olan oldu ama olsun. Ben bundan memnunum. Ben buraya işe gelmiyorum ki arkadaşlar. Ben burada sürekli vazifemi yerine getiriyorum. Diğer taraftan M E B kitapları çok soruluyor. Acayip soruldu. Hemen söyleyeyim. Tabii ki de en güncel olandan ilerlemek her zaman daha iyidir. Şu anda zaten on ikinci sınıf. Hani on ikinci sınıf tayfamda zaten şu an burada dinliyorlar. Onların zaten ellerinde şu an bu kitaplar var. P D F'ler henüz siteye konulmamış ama bu mezunlar için bir dezavantaj değil bence. Çünkü konu eksiltmeye gidilmedi, seyretmeye gidilmedi diye şu anlık biliyoruz. Eğer ilerleyen dönemlerde M E B kitapları yüklendikten sonra yapacağımız çok güzel bir şey var. Bunları inceleriz. Deriz ki arkadaşlar P D F'leri sizin için aşağıda hazır. Lütfen bunları indirin. Arkasından lütfen bunu da e, çalışın demek zorundayız. Elinde olan arkadaşlarımız yani eskiler ki eski sayılmaz bence. Bunlara başlasın. Yeniler de yenilere başlasın ve şimdiden bence yavaş yavaş başlasın. Yani şu anda benim gündemimde X konu varsa özellikle F K B için söylüyorum bunu, sayısalcı tayfa için ben şimdiden başlayacağım buna. Hiç öyle son üç ayı bekleyip altı ay falan bekleyip girmeyin arkadaşlar bu moda. E B A'da anlatılıyorsa bakacağım. İnternetten çalışıyorsam bakacağım. Bu bu kadar basit. Tamam. Hadi bakalım burada. Bir de şeyi söylemeden edemeyeceğim ya. Bazılarınız şey istiyor değil mi böyle? Hocam ya niye bu kadar zor ya? Değil mi ya? Böyle niye böyle zor hocam ya? Daha güzel olamaz mıydı arkadaşlar? Kolay nerede? Cidden soruyorum bunu ya. Bu kolay dediğiniz şey nerede? Bir adres, bir konum atabilir misiniz oradan? Gerçi öyle bir konum atsanız bana büyük ihtimal böyle boş bir arazi çıkar. Hani Google'da falan gidiyorsunuz ya böyle saçma sapan bir yere çıkıyor. Yok arkadaşlar, bu aynı işte o konumlar gibi. Bomboş bir araziye gidiyorsunuz attığınız konumda. Neredesin, neredesin diye böyle arayıp duruyorsunuz. Ev bölümü bulamazsınız orada. Öyle bir kolay yok arkadaşlar. Ciddi söylüyorum, yok. Bu kolay algısı sizin kuşakta bence hep söylüyorum sosyal medyadan dolayı oluştu. Kolay zannettiriliyor size birçok şey. Gerçekten öyle. Vallahi bak öyle. Şu an o kadar çok fotoğraf, o kadar çok video. Allah'ım hep gülüyorlar. Bir de şey böyle artı ya Reels videoları falan. Allah'ım herkes dans ediyor. Allah'ım bu nasıl bir şey ya böyle, ben anlamıyorum bunu. Ya bu adam hiç mi derdi yok? Hiç mi ağlamıyor bunlar? Ama öyle değil işte. En çok o dans eden kişinin videosu o kadar çok dönüyor ki ortada. O kişinin ağladığını, saatlerce üzüldüğünü, belki yalnız kaldığını, belki maddi anlamda büyük sıkıntılar yaşadığını hiçbir zaman biz göremeyeceğiz. Bir şekilde bunu göstermiyorlar çünkü. Göstermezler. Gösterirlerse para kazanamazlar. Anlaştık mı? Hadi sen bunlara kanma lütfen. Sen bu hayatı gerçekleriyle de gör. Bu hayatı duygusal yanlarıyla, hayalleriyle de gör. Bunların ikisini birleştirirsek o zaman işte tayfam olarak bu yola çok güzel bir şekilde devam ederiz. Ben tayfam diyorum, sizin samimiyetinize güvenerek, eğer ki bu hoş bir tabir değilse siz de beni uyarın arkadaşlar. Net bir şekilde gerekirse bundan da vazgeçebiliriz. Geçemem. Anladınız siz beni. Görüşmek üzere. Güle güle. <laughs> Daha gitmedim. Video bitiyor burada. Video.